Bir varmış, bir yokmuş. Günün birinde güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Annesi ölünce babası yeniden evlenmiş. Üvey annesi de ilk evliliğinden olan iki kızı ile birlikte gelip eve yerleşmiş. Bu iki kız yeni kız kardeşlerinden hiç hoşlanmamış. Odasında ne var ne yoksa tavan arasına fırlatıp atmışlar. Ona bir kardeş gibi davranmak şöyle dursun, bütün ev işlerini üzerine yıkmışlar. Ev işleri bittikten sonra bile kızın onlarla oturmasına izin verilmiyormuş. Akşamları mutfakta sönmekte olan ocağın önünde duruyormuş tek başına. Ellerini küllere doğru tutup ısınmaya çalışıyormuş. Bu yüzden üvey kız kardeşleri ona kül kedisi adını takmışlar. Bir gün iki kız kardeşe sarayda verilecek bir balo için davetiye gelmiş. İkisi de heyecandan deliye dönmüşler. Herkes prensin evlenmek istediğini biliyormuş. Bakarsın ikimizden birini seçer, belli mi olur diye düşünmüşler. İki kız kardeş de kendilerini mümkün olduğunca güzelleştirmek için hemen kolları sıvamışlar. Fakat bu biraz zormuş. Çünkü kül kedisinin aksine bayağı çirkinmişler ikisi de. Balo akşamı üvey kardeşleri gittikten sonra kül kedisi mutfakta oturmuş ve için için ağlamaya başlamış. "Neyin var? Neden ağlıyorsun kül kedisi?" diye sormuş bir kadın sesi. "Ben de baloya gitmek istiyordum" demiş hıçkırarak. "Gideceksin öyleyse" demiş ses. Kül kedisi duyduğu sese doğru dönüp bakmış. Şaşkınlıktan dona kalmış. Güzel bir kadın duruyormuş yanı başında. "Ben senin peri annenim" demiş kadın. "Şimdi kaybedecek zamanımız yok. Bana bir bal kabağı getir hemen." Kül kedisi bir bal kabağı getirmiş. Peri annesi sihirli değneğiyle dokununca bal kabağı birdenbire altın bir fayton oluvermiş. Şimdi de altı fare. Kül kedisi altı fare bulup getirmiş. Peri annesi onları hemen ata dönüştürmüş. Bir sıçan, onu da arabacı yapmış kül kedisi ve altı kertenkele, onları da faytonun arkasında koşacak altı uşağa çevirivermiş. Nihayet kül kedisine gelmiş sıra. Peri değneğiyle bir dokununca kül kedisinin yırtık pırtık giysileri nefesleri kesecek harika bir elbiseye dönüşmüş. Ayaklarında bir çift camdan ayakkabı pırıl pırıl parlıyormuş. "Bir şey var yalnız" demiş peri. "Gece yarısına kadar eve dönmelisin. Saat on ikide elbisen tekrar eski giysilerine, faytonun bal kabağına, at, e, atların fareye dönüşecek. Prensin bunu görmesini istemezsin herhalde. Şimdi git dileyince eğlen."
O gece kül kedisi balonun yıldızı olmuş. Baloya katılan hanımlar onun elbisesini çok beğenmişler ve terzisinin adını öğrenmek için ona yalvarmışlar. Beyefendilerin hepsi onunla dans etmek için birbirleriyle yarışmışlar. Prens ise götür görmez ona aşık olmuş ve o andan sonra hiç kimseye, hiç kimseye bu kızla dans etmek için izin verilmemiş. Saatler saatleri, dakikalar dakikaları kovalamış ve kül kedisi saat tam on ikiyi vuracağı sırada evde olması gerektiğini hatırlamış. Gitme diye seslenmiş prens arkasından ama kül kedisi bir an bile durmadan koşup oradan uzaklaşmış. Sokağa çıktığında elbisesi tekrar eski elbiselerine dönüşmüş. Geriye kala kala camdan ayakkabılarının bir teki kalmış. Diğer tekini nerede kaybettiğini bilemiyormuş. O gece kül kedisi uyuyana kadar ağlamış. Hayatının bir daha asla o geceki kadar harika olamayacağını düşünüyormuş. Ama bu doğru değilmiş. Ayakkabının diğer tekini sarayın merdivenlerinde bulmuşlar. Ertesi sabah prens ev ev dolaşıp ayakkabıyı tek tek bütün genç kızlara denetmiş. Bu ayakkabının dün gece karşılaştığım güzel sahibini bulmazsam yaşayamam demiş. Derken kül kedisinin evine gelmiş. Üvey kardeşleri ayakkabıyı denemişler, olmamış. Ayaklarına girmemiş bile. Prens çok üzgünmüş çünkü uğramadığı sadece birkaç ev kalmış. Tam oradan ayrılacakken evin hizmetçisi dikkatini çekmiş. Hanımefendi demiş prens kül kedisine, bir de siz dener misiniz? O mu deneyecek, ne münasebet diye haykırmış üvey kardeşleri. Fakat prens ısrar etmiş. Kül kedisinin ne kadar güzel bir kız olduğunu gözünden kaçırmamış. Tabi ayakkabı kül kedisinin ayağına kalıp gibi oturmuş. Prens diz çöküp kül kedisine evlenme teklif ederken iki üvey kardeşe de öfke ve kıskançlıkla onları seyretmek kalmış. Kül kedisi prensin teklifini tabii ki de kabul etmiş ve hayatları boyunca mutlu mesut yaşamışlar.